Merhaba arkadaşlar. Devre analizinde devre teoremlerine geçiyoruz. İlk teoremimiz süperpozisyon teoremi. Yöntemin uygulanışı, işlem basamaklarını yazdım. Bunları videoyu daha sonra geriye alarak izleyebilirsiniz. Süperpozisyon teoremi devrede bulunan kaynak sayısı kadar bağımsız devre oluşturup her bir kaynağın bağımsız etkisini belirleyip bu etkileri toplamaya dayanan bir yöntem. Şimdi bunu bir örnekle inceleyeceğiz. Şöyle bir devremiz var. Bir I kaynağı, bir E kaynağı 24 volt. İki tane de direnç var. R1, R2 dirençleri. R1 direncinden akan I1 akımının yönü ve şiddeti, genliği isteniyor. Bunu bulmamız gerekiyor süperpozisyon teoremiyle. Evet, şimdi devrede iki tane kaynak olduğuna göre iki tane bağımsız kaynağın etkisini ayrı ayrı hesaplamamız gerekiyor. Şimdi çözüme geçelim. Birinci durum olarak I kaynağından başlayıp diğer kaynağın etkisini ortadan kaldırmak üzere kaynağı öldürüyoruz. Kaynak öldürme diyoruz buna. Gerilim kaynakları kısa devre yapılarak etkisiz hale getiriliyor. Akım kaynakları da açık devre yapılarak etkisiz hale getiriliyor. E kaynağını etkisiz hale getirmek için E kaynağının bulunduğu yeri, devredeki E kaynağının bulunduğu yeri kaynağı çıkarıp kısa devre ediyoruz. Evet, şu an devrede bir tane I akım kaynağı var. Bu I akım kaynağının akımı düğüm noktasına geliyor ve ikiye ayrılıyor. I1 akımı R1 direncinin üzerinden, I2 akımı R2 direncinin üzerinden akıyor. Bize I1 sorulduğu için sadece I1 bulmamız yeterli. I1 akımı akım paylaşımı kuralına göre düğüme gelen akım çarpı karşı kol direnci R2 bölü 2 kol dirençlerinin toplamı olacaktır. Buradan 6 amper çarpı 12 bölü 22 olacak ve o 3.27 amper olarak R1 direncinden akan akım yukarı doğru I1 akımı hesaplanabilir. Evet, geçelim şimdi ikinci duruma. İkinci durumda akım kaynağını öldürüp gerilim kaynağını devreye alıyoruz. Yani akım kaynağını açık devre yapıyoruz. Gerilim kaynağı yine olduğu yerde duruyor. Yine devrede bir tane kaynak var. Bu sefer E kaynağı var. E kaynağının etkisini hesaplayacağız. E kaynağı artı yönden eksiye doğru bir akım akıtmak isteyecek. Yani R1 direncinden yine yukarı yönlü bir I1 akımı akacak. Ki buna I1 2 üssü dedim. Biraz önce yazmayı unutmuşum oraya. I1 üssü, bunu siz de böyle not alın.
I1 2 üssü akımı, yani E kaynağının R1 direncinden akıttığı akım E bölü R1 artı R2 olacaktır. O da 24 bölü 22'den 1.09 amper olarak bulunabilir. Şimdi her iki kaynağın bu devredeki etkilerini hesaplamış olduk. I1 üssü yukarı yönlü 3.27 amper, I1 2 üssü yukarı doğru 1.09 amper. Son olarak bu bulduğumuz etkileri ikisi de aynı yönlü olduğu için I1 üssü akımı da yukarı yönlü, I1 2 üssü akımı da yukarı, yukarı yönlü olduğu için I1 eşittir I1 üssü artı I2 üssü, buradan 4.36 amper olarak I1 akımını bulmuş oluyoruz. Evet, süperpozisyon teoreminde genellikle böyle bir direncin akımı veya birkaç direncin akımı gerilimi istenebilir. Bu yönüyle biraz daha pratik bir yöntem. İleride göreceğiz AC devreleri analiz ederken bu dersin devamında bazen kaçınılmaz olarak kullanmamız gereken bir teorem. Evet, prensipte her bir kaynağın etkisini belirleyip etkilerin toplanmasına dayanan bir yöntem arkadaşlar. Siz de kitabınızdaki diğer soruları bu yöntemi bu şekilde uygulayarak adım adım soruları çözümleyebilirsiniz. Kitabınızda yine çözümlü sorular var. Onlara bakın. Bölüm sonu sorularına da uğraşmayı ihmal etmeyin.